Merhabalar. Hiç düşündünüz mü? Neye inanıyorsunuz ve inandıklarınız hayatınızda mı? Yoksa başkalarının inandıklarına mı inanıyorsunuz? İnanç bugüne, bu ana kadar bizi getirmedi mi? Allah'a inanmak, kendimize inanmak, yeteneklerimize inanmak, varlığımıza inanmak, insan olmaya inanmak, olmaya inanmak. Nedir senin inançların? Gerçekte olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir kadın 800 adet köleyi azat edebilmek için özgürlük savaşı vermiş ve onlara artık köle olmadıklarını inandırabilmek için yıllarca mücadele etmiş. Bu köleler maalesef ki kendi özgürlüklerini, hayatlarında var ettiklerini hiç anlamamışlar. Onlar köle olmaya devam etmişler. Siz kendi bilinçaltınıza 0-7 yaşında güvende olmak için inançlar alıyorsunuz. Ve inançlarınıza öyle inanıyorsunuz ki unutuyorsunuz neye inandığınızı, ne olduğunuzu, kim olduğunuzu. Eğer kendinize inandırırsanız bir doğruya, bir gerçeğe o inanç olursunuz. Ne diyoruz bizler? Neye inanıyorsan sen osun. Bu videoda inandıklarınızı yazmanızı istiyorum. Hastasınız ve hastalığınıza inanıyorsunuz ve iyileşmiyorsunuz. Parasızlık çekiyorsunuz, parasızlığa inanıyorsunuz ve bir türlü o para size gelmiyor. Sevilmiyorsunuz, sevilmediğinize inanıyorsunuz ve bu hayatı hep yalnız başınıza devam ettiriyorsunuz. Her şeyin zor olduğuna inanıyorsunuz ve her şey zor oluyor. İnandıklarımız bizim aslında hayali dünyamızın esiri. Gerçekten inanırsak ve orada var olursak, kendimizi oranın içinde tutarsak hep orada kalır ve inandıklarımız bizim gerçeğimiz olur. Ben burada negatif inançlarınızdan bahsediyorum ve negatif olan inançlarınızın esiri olduğunuzu söylüyorum. Pozitif inançlarınıza bir yön verin ve onları bir fark edin. O inançlarınız bugün sizi siz yaptı. O inandıklarınız bugün kendinize doğru olan yolculukta Allah'a kavuşacağınızı size gösterdi. Yüce Allah bize inandı, bizi var etti. Bizim deneyimlememizi istedi. Bizim duyguları fark edeceğimizi, iyi kötüyü ayırt edebileceğimizi biliyordu. Bize inandı ve biz ona inandık. Haydi gelin inançlarınızı bir gözden geçirin. Hangi negatif inançlarınızın esirisiniz ve asla buralar böyle kalır, bu benim kaderim diyorsunuz. Ya da kendinize hangi şeylerin kölesi, esiri yapıyorsunuz? İnandıklarımızın Z raporunu çıkarmanın tam zamanı. Görüşeceğiz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben yine karşınıza geleyim. Size başka bir pencereden baktırmayı, başka bir pencereden kalbinizde sevgi köprüsü kurmayı deneyip kalpten kalbe sevgiyle.